Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Acil Yayınları'nın AYT İlaç kitabında değişen soruların çözümlerine devam ediyoruz. Elimizde üçüncü bir soru var. Şekilde stüdyoda çekim yapan bir kamera varmış arkadaşlar. Bu kamera işte 100 santimlik plakaların içerisine konulmuş. Biz boy uzunluğu karşılaştırması yapmak için de bu kameranın üst kısmının plakaların en üst kısmından altında, orta kısmının da yukarısında olduğu söylenmiş. Böylece bu kameranın boyuna da h demişler ve h'a da x kare artı 20 demişler. X'in kaç farklı tam sayı değeri için h değeri bir tam sayıya karşılık gelir diye bir sorumuz var elimizde. Şimdi arkadaşlar h değerinin 100'den büyük ama 200'den küçük olduğunu biliyoruz. Çünkü bu uzunluğun tamamını 200 olarak kabul edelim. Zaten 100'ün üzerinde. O zaman biz bu h değerine 100 ile 200 arasında bir sayı değeri söyleyebiliriz. H sayısı yerine ne yazacağız? X kare artı 20 yazacağız. X kare artı 20'yi 200, 100 ile 200 arasına sıkıştırdığımızda da x kare sayısı 80 ile 180 arasına ne yapacak? Sıkışacak. Karesi 80 ile 180 arasında olan sayıları direkt şöyle diyebiliriz. Mesela ben buraya 9 desem bu sefer ne olacak arkadaşlar? 9'un karesi 81. Evet, bu aralığa düşecek ama örneğin 8 nokta küsuratlı sayılarda yine bu aralığa düşeceği için ben en iyisi minimum değeri 8 olarak alayım. 8'in karesi 64, 9'un karesi 81, bu aralığa düşüyor. O zaman x sayısına minimum 8 tabii ki dahil değil. 8'in karesi 64 çünkü. Maksimum da 180, karesi 180'e yakın olan ya da 180'e en yakın kim vardır? 15'in karesi, 14'ün karesi, 13'ün karesi 169, 14'ün karesi 196, 14. Buraya 14 dediğimde de ne yapıyor? 14'ün karesi 196 bu aralığı geçtiği için maksimum değeri 14. 13 desem bu sefer ne olacak? 13'ün karesi 169 bu aralığa girecek ama 13 küsuratlı sayılarda girmesi gerekiyor bu aralığa ki bu 180'den küçük olsun. Demek ki ilk sayımız 8 ile 14 arasında diyebiliyorum. Bu aralıkta kaç tane sayı var? X tam sayısı var diye düşünürsek tabii ki 9, 10, 11, 12, 13, 9, 10, 11, 12 ve 13 sayıları. Bunları ben yazarak buldum. Yazmadan da bulabilirdim. Yani 14'ten 8'in bir fazlası olan 9'u çıkardığımda da 5 tane tam sayı değeri için h değeri bu aralığa karşılık gelecektir deyip cevabı Bursa olarak işaretliyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci sorudayız. Bir bisikletli var. Düz bir yolda gidiyormuş ve bu yolumuz 2x eksi 16 kilometreymiş.
Bisikletlinin hızı da x artı 2 kilometre bölü saatmiş. Saatte x artı 2 kilometre. Bu arkadaş düz bir yolda gidiyormuş ve geçtiği bir noktadan da bir daha geçmiyormuş. Yani doğruca gidiyor. Geri dönme gibi bir ifadesi yok. Şimdi ve bu başlangıç noktasından bitiş noktasına 1 saatten az bir sürede gidiyor. Yani 0 ile 1 arasında bir sürede gidiyor arkadaşlar diyebiliriz. Şimdi normalde hız problemlerinde süre nasıl bulunur? Yol bölü zaman. Yani 2x eksi 16'yı kime böleceğiz? X artı 2'ye böleceğiz ve bu sürenin 0 ile 1 arasında olması gerektiğini söylüyoruz. Öncelikle ne yapalım? 2x eksi 16 bölü x artı 2'nin yani sürenin sıfırdan büyük olduğu eşitsizliği çözelim. Daha sonra da 2x eksi 16 bölü x artı 2 küçüktür 1, yani eksi 1 küçüktür 0 eşitsizliğini çözelim. Şimdi 2x eksi 16'dan bölü x artı 2'den 1 çıkaralım ve burada ne olacaktır? Eksi x eksi 2, yani aşağıyla çarpıp yukarıya eklediğimde eksi x eksi 2'yi eklediğimde x eksi 18 oluyor yukarısı. Aşağısı da x artı 2 küçüktür 0. Yani buradan çıkan kökler 18 ve eksi 2 kökleri oluyor. Sol tarafa baktığımızda ise 2x eksi 16, buradan x 8 gelir. Bir de x eksi 2 gelir. Buradan da yine bu eşitsizlikten de 2 tane kök geliyor. Hemen tablomuzu dolduralım arkadaşlar. 2 tane eşitsizliğim var. Bu iki eşitsizliği alt alta yazalım. Örneğin buna A eşitsizliği, buna da B eşitsizliği diyelim. Birisinin sıfırdan büyük olduğunu, diğerinin sıfırdan küçük olması gerektiğini biliyorum. Bunları da tabloya doldurdum. Kökleri de yazalım. Köklerimiz eksi 2, 8 ve 18 sayıları. Eksi 2 her ikisinin de bir kökü. 18, 8 A'nın kökü, 18 ise B'nin kökü. Burada x'lerin katsayıları artı olduğu için artı, artı, bu arada kök yok. Eksi, artı şeklinde gidiyorum. Artı, eksi, kök yok. Değiştirmiyorum. Köke geldiğimde işaret değiştireceğimizi biliyoruz umarım. Benden istenen yerler neresiydi? A'nın sıfırdan büyük olduğu yerler, B'nin sıfırdan küçük olduğu yerler. Yani burası A'nın sıfırdan büyük olduğu yerler, B'nin de sıfırdan küçük olduğu yerler. Her ikisini sağlayan ifademiz 8 ile 18 arasında olacaktır. 8 ile 18 arasında da toplam kaç tane sayı var? 9 tane sayı vardır deyip Adana'yı işaretleyeceğiz. Evet dostlarım, 11. sorudayız. Şimdi elimizde bir Türkiye haritası var. Ankara ile Samsun ve Sivas'la Samsun arasındaki mesafeler verilmiş.
Ankara ile Samsun arasındaki mesafe yani 7x eksi 5 mesafesi Samsun ile Sivas arasındaki mesafeden daha büyükmüş, daha uzunmuş. Yani kimden? X kare artı 5'ten daha büyük. Hemen bunları bu tarafa atalım arkadaşlar. X kare eksi 7x eksi 10. Normalde 0 büyüktür yazacağım ama buraya küçüktür 0 yazıyorum. Tamam mı dostlarım? Ne yaptım? 0 büyük yazacağıma ifade 0'dan küçük diye yazdım. Maksadım x karenin katsayısı pozitif olsun, daha güzel olur. Şimdi bunu çarpanlara ayırdığımızda eksi 10, 5 kere 2 10, yani eksi 5 ile pardon, eksi 5 ile eksi 2 diyebiliyor muyum? Diyemiyorum. Şurada bir hatam var mı? Var. Şuraya artı 10 yazacağım çünkü baktım çıkmadı. Bir hata yaptım anladım. Eksi 5 artı 5 diye geçti. 10 eksi 2. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi artık eksi 5 ve eksi 2 diyebilirim. Çarpımları artı 10, toplamları eksi 7. Yani x eksi 5 çarpı x eksi 2 yazdığımda köklerimiz 5 ve ne olacaktır? 2 olacaktır. Böylece x ifadesi 2 ile 5 arasında bir ifade olup hemen artı eksi artı diyorum. X karenin katsayısı artı çünkü benden de sıfırdan küçük olması gerektiği aralığı söylüyorum. Yani 2 ile x hangisi iki sayı arasındadır? 2 ile 5. Bu aralıktaki sayılar bu arada dikkat edin. İfadelerimizi pozitif yapıyor mu yapmıyor mu? Tabii ki 7x eksi 5, yani bu aralıktaki her sayının 7 katının 5 eksiği arkadaşlar her türlü pozitif çıkacak. Yani sıkıntı yok. Böylece x'in alacağı tam sayı değerleri 3 ve 4 olacaktır. Yani toplam 2 tane olacaktır. Evet arkadaşlar, 3. sorudayız. Üstten görünümü dikdörtgen şeklinde olan kaşar peynirinin uzunluğu 64 birimdir. Bu peynir şekil 2'deki gibi kısa kenarlarına paralel kesimler yapılmış. Eşit parçalara ayrılmış x, x, x şeklinde. Daha sonra diyor ki bu durumda elde edilen her parçanın genişliği x birim oluyormuş. Peynirin tamamı eş parçalara ayrıldığında elde edilen parça sayısının x'ten büyük olduğu bilindiğine göre. Şimdi burada kaç parça var bilmiyoruz. Örneğin y parça olsun, y tane parça ya da şöyle diyebiliriz, atıyorum bunu bilinmeyen üzerinden değil de bilinen bir sayı. Örneğin her biri 2 olsa kaç parçaya ayrıldığını bulmak için 64'ü 2'ye böleriz değil mi arkadaşlar? Aynı mantıkla o zaman biz buraya parça sayısı diye yazsak parça sayısı nedir? 64 bölü x'tir. Parça sayısı diyor.
X'ten büyükmüş. Yani 64 bölü x sayısı x'ten büyükmüş. Sakın ola ki içler dışlar çarpımı yapmayınız. Yapacağımız tek şey nedir? Bu 64 bölü x'i diğer tarafa atmak. Yani x eksi 64 bölü x 0 büyüktür diyeceğime küçüktür 0 diyeyim. Aynı şey. Böylece x ile x'i çarpıp 64 çıkardığımızda yukarısı x kare 64, aşağısı x olacak. Güzel bir eşitsizliğe dönüştü. Hemen ne yapalım? 2 kare farkından x'i 8, x artı 8 diyelim. Aşağıda da x var. Köklerimiz, payın kökleri 8, eksi 8, paydanın kökü de 0. Yani x asla 0 olamaz. Buna dikkat ediyoruz. Tamam. Tabloya da zaten ona göre güzelce eksi 8, 0 ve 8 sayılarını yazalım. 0'ın paydayı 0 yaptığını tanımsızlık çizgisi gösterelim. Daha sonra da işaret kontrolü yapalım. Artı, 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 eksi, artı, eksi diyelim. Ve daha sonra da sıfırdan küçük olması gereken yerleri işaretleyelim. Tabii ki burada parça sayısı x'in, yani parça miktarının sıfırdan büyük olduğu aşikar arkadaşlar. Bu sebeple bu aralığı alacağım ama aslında çözüm kümesini alabilirim ama gerçek x değeri x'ten gerçek x değerinin pozitif olması gerektiğini anlayabiliriz. Yani gerçek x değeri 1 olabilir, 2, 3, yani 0 ile 8 arasındaki sayılar olabilir. 0 ile 8 arasında da toplam 7 tane tam sayı değeri vardır diyeceğiz. Evet, 5. sorudayız. 120 birim uzunluğunda bir raf gösterilmiş arkadaşlar. Bu rafa gövde kalınlığı A artı 3 birim olan özdeş kitaplar dizilecek. Her birinin uzunluğu ne kadarmış? A artı 3 kalınlığında. Bu kitaplardan en fazla A artı 5 tanesi yan yana dizilebildiğine göre diyor. Şimdi A artı 5 tane en fazla, buna göre A'nın alabileceği değerler. Şimdi A artı 5 tane dizildiğinde maksimum 120 olabildiğini varsayalım. O zaman atıyorum, bakın burada A artı 3 ile A artı 5'i çarpmamız gerektiğini anlayabiliriz. Nereden anlayacağım? Örneğin 2 tane 2 birim olsun. Ne yapacağız o zaman? 120 kaç tane var atıyorum? 10 tane. Şu an 2 60 tane koyabiliriz. Bakın nasıl buldum bu 60'ı? Böldüm. O zaman demek ki biz ne yapacağız arkadaşlar? Bu kalınlığı sayıyla çarpacağız. Kalınlık ne kadar? A artı 3. Sayımız ne kadar? A artı 5. Bu ikisini çarptığımızda 120'den küçük veya eşit olabilir. Maksimum 120 olabilir. Denk geldiğini varsayalım. Ama gelmeyebilirdi. Biraz daha da az olabilirdi. Böylece bu şekilde bir eşitsizlik yazabilirim. Dağıtalım. A kare artı 3A 5A da 8A artı 8 5 kere 3 15. 120'yi de sol tarafa atalım. Küçük eşit 0 diyelim. Yani A kare artı 8A eksi 105 küçük eşit 0 gibi bir eşitsizlik elde ettim. 105 sayısı 21 çarpı 5 değil mi? 105'i çarpanlara ayırdığımızda 105 hangi sayıların çarpımıdır?
5'e bölersem 21 ile 5'in çarpımıdır. 3'e bölelim. 7 ile 15'in çarpımıdır. Bakın bunu 3'e böldüm. Bunu 3 ile çarptım. 7 ile 15 arasındaki fark 8 mi? Tamam, güzel bulduk. Yani artı 15 eksi 7 yazdığımda toplamları da artı 8a'yı veriyor. Böylece a artı 15 ve a eksi 7 diye çarpanlarını ayırdım. Buradan çıkan a sayıları eksi 15 ile artı 7. Hemen tablomuzu yapalım. Bilinmeyenimiz a eksi 15 ile 7 arasında. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Artı eksi artı deyip küçük eşit 0 dediği için aslında bunlar dahil olabilir. İçlerini de dolu yapalım. A sayısı eksi 15 ile artı 7 arasında olacak. Hemen atla A, işte bu A sayısı bu sayılar arasındadır demeyin. A artı 3 sayısı da A artı 5 sayısı da pozitif olması gerekiyor. Yani bizim A sayısının eksi 3'ten A artı 3'ün pozitif olması demek. A artı 5'in pozitif olması demek. Yani A sayısının eksi 3 ve A sayısının eksi 5'ten büyük olması gerektiğini söyleyebiliriz. Zaten eksi 3'ten büyük herhangi bir sayıyı verdiğimizde bu ikisi de pozitif olacaktır. Böylece aslında gerçek değer eksi 3 ile kaç arasındadır? 7 arasındadır diyebiliriz arkadaşlar. Eksi 3 ile 7 arasında da hangi sayılar var? Eksi 2, eksi 1, 0 ve 6'ya kadar olan sayılar var. Yani toplam kaç tane sayı var? <clears throat> 8 tane. Burada 6, 7, 8, 9. 8 artı 1'den 9 tane sayımız var deyip Ceyhan'ı işaretleyeceğiz. Evet arkadaşlar, 6. sorudayız. Şekilde parabol parçası biçiminde uydu antenleri ve bu uydu antenlerini tutan çubuklar var. Şimdi çubuklar diyor tepe noktalarından temas ediyormuş. Kırmızı renkli uydu antenin tepe noktasının ordinatı a kare eksi 8a artı 12. Mavi renkli uydu antenin tepe noktasının ordinatı ise a kare artı a eksi 6'dır. Siyah renkli uydunun tepe noktası x eksenine teğet olduğuna göre a'nın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Şimdi x eksenine teğetmiş. O zaman şöyle yapalım isterseniz. Şurayı x ekseni gibi düşünün arkadaşlar. X eksenine teğet olduğunu söylemiş. Bu vatandaşın, yani kırmızının tepe noktasının ordinatı, ordinat demek y demektir. Y demek de x'e olan uzaklık demektir. Aslında bu uzaklığı bize ne vermiş? A kare eksi 8a artı 12. Aynı şekilde bu vatandaşın da tepe noktasının ordinatı a kare artı a eksi 6. Şimdi tepe noktasının ordinatı aslında o da şurası arkadaşlar. A kare eksi artı a Eksi 6 olarak verilmiş. Şimdi bu A sayısı aslında, yani daha doğrusu şu mesafeler, birisi sıfırdan küçük, yani ben a kare artı a eksi 6'yı sıfırdan küçük, a kare eksi 8a artı 12'yi sıfırdan büyük olarak kabul edebilirim. Birisi negatif, birisi pozitif. Çünkü x eksenin üstündekiler pozitif, altındakiler negatif diyebiliyorum. Yani aslında bize iki tane eşitsizlik sorulmuş. Hemen bu eşitsizliğe A diyelim, bu eşitsizliğe B eşitsizliği diyelim. Ayrı ayrı kökler bulalım. Artı 3'e eksi 2, A'ya A. Yani A artı 3 çarpı A eksi 2 olarak bulalım. Buradan köklerimiz eksi 3 ve artı 2. Burayı da yine A'ya A, 6'ya 2, eksi 6'ya eksi 2 deyince toplamları eksi 8 olur. Yani A eksi 6 ve A eksi 2. Buradan da A sayısı 6 ve 2 bulunuyor. Daha sonra tablomuzu yapalım. Tablomuzda iki ayrı eşitsizlik olduğu için şu şekilde köklerimizi küçükten büyüğe eksi 3, 2 ve 6 şeklinde yazalım. Eksi 3 sayısı şuna A eşitsizliği diyelim, küçüktür 0. Buna da B eşitsizliği diyelim, büyüktür 0. A eksi 3 sayısı A'nın kökü arkadaşlar. 2 sayısı her ikisinin de kökü. Her iki tarafa yuvarlak koyalım. 6 sayısı da B'nin kökü. Her ikisi de A, baş katsayıları artı, artı, kök yok. Kök olduğunda değiştireceğimizi biliyoruz herhalde arkadaşlar. Hemen kök olduğunda değiştirerek tabloyu dolduralım. Benden istenen ne? Yukarısı küçük 0, şurası. Aşağısı büyük 0, yani bura ve burası. İkisinin kesiştiği yer neresi arkadaşlar? Eksi 3 ile 2 aralığı. Yani A sayısı eksi 3 ile 2 aralığında olursa bizim bu ifademiz negatif olur. Yani bunun kökü aşağıda. Kökü diyelim demeyelim de ne diyelim? Ordinatı aşağıda olur. Ve negatif olur. Bunun kökü de ordinatı da pozitif olur. Yani yukarıda olur. Benden istenen şey A'nın alabileceği kaç tam sayı değeri vardır? Eksi 2, eksi 1, 0 ve 1 olmak üzere toplamda 4 tane tam sayı değeri vardır deyip Adana'yı işaretleyeceğiz.